Herkese selamlar. Bölüm yedideyiz. Bugün e, bayağıdır motor yatıyor. beş altı gündür. İşlerin yoğunluğundan pek fırsat bulamadım. Biraz motoru çıkaracağız. E, biraz dolanırız. Tam kış modundayız. Gerçi tam kış da denmez. Bir sonbahar modu var ortada ama. Yavaş yavaş şöyle motorumuzu çıkaralım. Ya işler çok yoğun dostlar. O yüzden pek hiçbir şeye, daha doğrusu pek değil, hiçbir şeye zaman bulamıyorum bu ara. Şuraya ne olmuş ya? Bir şey olmuş. Dolayısıyla bırak motora binmeyi, kendimize bakmaya fırsat bulamıyoruz işlerin yoğunluğundan. Neyse, Allah can sağlığı versin. Şöyle yavaş yavaş açalım. Normalde aslında motoru kapalı garaja da yatırma imkanım var. Ama ben bile tatlı su motorcusu havasında ara ara bindiğim için o yüzden burada tutuyorum motoru. Şuradan çizmeden açabilirsek şöyle alalım. Evet. Hadi bakalım. Vallahi aldık. Şunu bir arabaya bir yere atalım. En azından burada dursun şurada. Akşam geri koyarız. Biraz arabanın içinde pisletti ama olsun. Ne yapalım? Evet, motorda her şey yolunda gibi. beş altı gündür hiç dokunmadığımız için kılıf falan çıkarırken de sağa solda bir çizik oluşmamış galiba. Güzel. Şimdi şu kilitleri sökelim. Şunu açalım. Şöyle çizmeden şunu da çıkardık. Okey, bunu motor çıkarınca geri bağlarım. Şu disk kilidini de bir çıkaralım. Onun anahtarı neredeydi? Şurada. Şöyle. Evet, bunu da şöyle arabamızın arkasına koyalım. Bugün bu arada oldukça kısa bir zamanım var. Ee, öğle yemeğe kadar. Sadece bunu değerlendirmek istedim biraz. Gerçekten çok çok yoruldum ee, bu ara. İşlerin yoğunluğundan. Biraz hafiften bir yarım saat böyle dolansak bana yeter. Etrafına şöyle bakarsak motorda da herhangi bir problem yok. Okey. Şimdi döndüreyim. Sonra tekrar kayda gireceğim. Motoru çıkardık. beş altı gün sonra ilk marş. Tabii önden şöyle bir bakayım etrafına falan. Bazen kedi falan yatıyor üstünde. Herhangi bir problem gözükmüyor.
İlk marşı verelim. Akü muhtemel böyle beş altı günde falan ölecek bir akü değildir diye tahmin ediyorum ama böyle kışın genelde böyle ayda bir iki kere çalıştırmak iyi oluyor. Tam kışa girmesek de. Biraz kendine gelsin ya. Çalışa dursun. Biz de orada son hazırlıklarımızı yapalım. Sonra yavaş yavaş yola çıkalım. Tabii birazdan kafa kamerasına geçeceğim. Şu GoPro'yu bağlayayım şuraya. Devam edelim. Kafa kamerasına geçtik. Yavaş yavaş çıkalım. Bu arada motor bin seksen altı kilometrede. Rodaj yeni bitti denebilir. YouTube videolarını görmüşsünüzdür. Ee, Van Styling diye bir Lumar bayisi vardı arkadaşım Salih. O şimdi yeni dükkana taşındı. Onun yanına doğru gidelim. Hem yeni dükkanını biraz göstereyim, anı kalsın videoda. Hem de şöyle kısa bir dolanmış oluruz. Akşam da biraz, bu arada üzerlerine sürmedim. Ee, solumda araba vardı. O beni sıkıştıracak zannettim. O yüzden sağa kaçtım. Biraz yayaların üzerine sürmüş gibi oldu da. Ne diyorduk? Heh, Salih'in yanına gidiyoruz. Orada bir selam veririz. Bir çay çorba içeriz. Ondan sonra döneriz kısa bir tur atıp. Öyle kısa bir tur olur. Motor ısındı. Vallahi özledik ya. Hava da bugün gerçekten kış gibi değil. Yaz da değil ama tam kış da değil. Sonbahar havası var. Soğuk Ankara'da. Tahminimce altı yedi derece falan. Güneş var ama muhtemel buluta girdiği zaman donacağız.
Salih de dükkanı yıkamış. Araba mı yapıyor? Şöyle koyalım motoru. Yarı güneş yarı gölge. Evet, yeni dükkan burası. Daha doğrusu bizim yeni mekan. Kaydı durdurayım. El kamerasına geçeyim. Görüşürüz. Evet. El kamerasına geçtik. Yeni dükkan burası. Daha tabii tadilatları da bitmedi. Hala ufak tefek işlemleri var. Salih genelde çok <laughs> çok eğlenceli bir çocuktur ama nedense kameralara çıkmayı çok sevmiyor. Çalışmalara başlamış. Duvarlarda asılmalar yapıldı. Daha ufak ufak yerleşiyor bakalım dükkan. Alt kat şu an kapalı. Alt kata bir oturma odası falan yapacağız. Şimdilik böyle. Duvar kağıtları falan bayağı uğraştırdı. Güzel butik bir dükkan oldu. Hayırlı işler olsun Salih'in de. Bak ikinci arabayı almış. Dün açılış yaptı. Bugün ikinci araba. Bunu da bir anı kalsın diye çekip YouTube'a atalım. Evet Salih Bey, işin inceliklerini sizden öğrenebilir miyiz?
Hayır.
<laughs> Kolay gelsin. Şunları bırakalım dostlar. Sonra sohbete devam ederiz. Hadi bakalım.